Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Sabahı topladım. Yaklaşık sekiz ya da dokuz kova, yirmi kiloluk bakın o. dokuz kova getirdim. Peki nasıl getirdim ama onu da göstereyim. Şurayı görüyor musunuz? Bakın bunlar elekten geçmeyenler. Orayı da çukuru görüyorsunuz değil mi? En az sekiz ya da dokuz kova arkadaşlar. Eliyorum. Kova ağzına kadar tam dolmuyor tabi, ağır oluyor biraz. Şöyle hafif bırakıyorum şu kadar. Öyle getirip sabahtan geçiriyorum. Şimdi burası için son kararımı verecektim. O yüzden yaptım. Yani bu bölge için, buralar için son kararımı vereceğim artık. Bakacağız ona göre. Şimdi pandaki e, konsantre mi diyorlardı ona? Ona bir bakalım. Bundan önceki videoda e, şarkıyı dinlediniz. Belki sevenler olmuştur. İstemeyenler de olmuştur. Beğenmeyenler de olmuştur. Ama benim içimden geldi arkadaşlar. Bende çok hatırası var. Her türlü müzik dinliyorum ben. O yüzden içimden geldi, yayınladım. doksanlı yıllara gittik şöyle bir. Şimdi bunu beraber bir yapalım. Ne çıkacak? Bütün konsantre bu arkadaşlar. sekiz dokuz kovanın konsantresi bu. Peki sizce bir şey olacak mı? Vallahi bilmiyorum ama içimden geldi. Bunu yapmak içimden geldi arkadaşlar. Yapacağım dedim. Neyse artık kısmette. Odur nasipte. <clears throat> Şuna bakın. sekiz dokuz kova elekten geçir. Hepsi bir panın içinde. İşte bu işin de cilvesi burada arkadaşlar. Hepsini bir pandan geçirmek de istemiyordum aslında. Ama sonuçta buranın notunu vereceğiz. Olur veya olmaz. Ona bakacağız. Tabii altın bu. Nereden çıkacağını kimse bilmez. Her taraf serpantin dolu ama bu kadar kaya buraya indiğine göre, şu gördüğünüz kayaların hepsi kilometrelerce yukarıdan geldiğine göre belki umut işte bir şeyler getirmiş midir?
Bakmak lazım. Vallahi burada öyle üç dört parça küçük de çıksa burada çalışırım arkadaşlar. Yakın çünkü. Tabii o da büyük bir umut. üç dört parça diyor yani. Az değil. Böyle bir bölgede. Şu gördükleriniz demir tozu. sekiz dokuz kovadan çıkan demir tozu. Olur mu olmaz mı? Vallahi hala bakmıyorum. Bir şey çıkacak mı diye. O taş altın değil. Şuradaki taş arkadaşlar. Orada yanılmayalım da. Video çok uzun olacaktı. Bir de bataryamı e, harcamak istemedim arkadaşlar. O yüzden kısa yaptım. Hem panlamayı da görmüş oluyor arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar. Çok hafif bir şekilde. Araştırma yaptığımız yerde böyle hafif olacak. Altını bulduktan sonra zaten insan kendi yavaşlıyor haliyle. Sade demir tozunu bıraktık burada. Şöyle bir kabasına bakıyorum arkadaşlar. Kabada bir şey olacak mı yani? Küçükleri hiç aldırmıyorum şu an. Varsa da aksın.
Büyük olarak bir şey yok. Şimdi artık küçük olarak bakacağız. Dibe çöken var mı yok mu? Benim gittiğim bölge gibi değil arkadaşlar buralar. Benim gittiğim bölgede ağır madenler vardı. Onlar bile panda kalıyordu. Oraya niye gitmiyorsun diyen arkadaşlar var. Her şeyin de bir vakti zamanı var arkadaşlar. Sıkıntılı dönemden geçiyoruz. Anlatmama gerek yok herhalde. Bilen biliyor. Tabii altın tozu olmazsa olmaz yani. Mutlaka ki oluyor arkadaşlar. Toz mutlaka oluyor. Suyun içine girdim çalıştım bugün. Soğuk ama yani idare ettim arkadaşlar. Sonuna kadar eliyorum arkadaşlar. Sonuna kadar.
Şimdi buna bakacağız. <clears throat> Şurayı da size göstereceğim şimdi. Bir dakika arkadaşlar, bu burada dursun. Şöyle. Aman aman. Hani diyor ya arkadaşlar. Elenmiş mi elenmemiş mi? İşte size elenmiş. Bakın sabahtan geçen. Bura çukurdu, komple doldu bura. Komple. İçi pirit dolu arkadaşlar. Beyaz pirit. Işıl ışıl parlıyorlar. Beyaz ama. Sarı değil. Ne hikmetse buradaki piritler beyaz. Buradan bir numune almak lazım. Şuraya bir taş koyak arkadaşlar. Tam altına. Vallahi tozları da biraz kaçırdım mı ne yaptım yani. Bence kaçtı biraz tozlar. Birazını kaçırmış olabilirim arkadaşlar. Şimdi kameramızı yakınlaştıralım. Her zamanki gibi. Önce şu kenardan elimizi titretmeden kenardan bir bakak. Kaba düzen bir geçerek şöyle bir bakak. Orada küçük bir şey gördüm ama şurada var mı? Arkadaşlar birkaç tane küçük toz var. Yani keşke olsa da sizi memnun edebilsem arkadaşlar.
Tek parça şurada gördüm. Şurada bir tane var. Bir, iki, iki tane yan yana var. Bakın görüyorsunuz, parlıyorlar. Onu tam alabilsem işte. Yakınlaşmış vaziyette kamera arkadaşlar. Ha. İşte arkadaşlar gördünüz mü? Bakın. Sonunda net gösterebildim yani. Başka var mı? Şurada yok gibi. O kadar uğraş. Toprak ana bir tane versin sana. Bir tane arkadaşlar bakın. Yani şey olarak tozdan biraz büyük. Bakın buradan da görünüyor zaten. Ben buradan da görüyorum onu. Ne diyek? Çok şükür. Çok şükür. Yani sekiz dokuz kovada bir bu çıktı. Ben çok şükür diyorum arkadaşlar. Hiç bulamayanlar var. Ee, ben yaklaşık bir iki senedir arıyorum. Kendime yeteri kadar buldum mu? Bulabildim mi? Buldum. Bu bölgeler bizim bölgeler olduğu için araç da orada, bakın göstereyim. İşte araç orada beyaz, bakın. Tam ekranın ortasında. Böyle bu bölgeyi de denemek istedim. Denedim de. Ben o son çıkan altının aslında şuradan çıktığına inanıyorum arkadaşlar. Kayanın dibinden. Şöyle. Çünkü orayı da orada derinleştirdim bakın. Şu karşıdan da çok aldım. Şurada yığınak, bizim yığınak. Demek ki neymiş? Bu bölgeden başka bir bölgeye gitme vakti yaklaşıyor. Önce şu işlerimi bitireyim arkadaşlar. Elimde çok az bir işim var. üç beş gün sürebilir. Onu bitirdikten sonra daha yeni yerlere, güzel yerlere, değişik yerlere beraber gideceğiz. Oradaki anımızı beraber paylaşacağız arkadaşlar.
Görmek isteyen varsa tekrar bir daha göstereyim. Bakın zaten görünüyor buradan. İşte orada. Tek oldu. Bizim oldu. Ne diyek yani. Dostlarım kalın sağlıcakla. Yorgunluk çöktü. Yaklaşık sekiz saattir buradayım. sekiz saate bulmuştur yani. Bundan sonrasını Allah kerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.